Absolute Wonder Woman sonunda çıktı ve asla bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Hani Absolute Batman'den daha çok sevdim. Gerçekten mükemmel olmuş. Eğer izlemediyseniz şuradaki videomu izleyerek DC'nin yeni Absolute evreni hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Fakat ben bu videoda gene temel bilgilerden bahsedeceğim. Ana DC evrenimiz Superman'in aydınlık gücüyle beslenirken bu evren Darkseid'in karanlık gücüyle beslenmiş bir evren. O yüzden kahramanlarımız daha karanlık senaryolardan doğuyor. Bu evrendeki Wonder Woman'ın mevzusu ise şu, kendisi cennetten değil cehennemden doğma. Çizgi romanımız şu şekilde açılıyor. Bir tane uçan ada var ve uçan adadan yaratıklar dünyaya saldırmaya başlıyor. Bu saldırıdan sonra çizgi roman bizi geçmişe götürüyor ve Apollo'nun Diana'yı cehenneme götürüşünü izliyoruz. Diana son Amazon prensesi olması gerekirken onu alıp cehenneme yolluyorlar. Çünkü Amazonlar Zeus'u oldukça sinirlendirmiş. Kendisi Amazonları tamamen tarihten silmek istiyor. Diana'yı alan kişi başta ona bakmayı hiç düşünmüyor. Onu rastgele bir yere bırakıyor. Cehennemdeki herhangi bir şey onu öldürür diye düşünüyor. Fakat Diana tabii ki özel bir bebek. Cehennemdeki hiçbir şey ona zarar veremiyor. İşte bir yılan yanına yaklaşıyor. Yılanı birden sıkıyor, atıyor, fırlatıyor falan. Gerçekten özel bir bebek. Sonrasında Diana'nın yavaş yavaş büyüyüşünü izliyoruz ve her seferinde şefkatine önem vurguluyorlar. Yani cehennemde büyüyor olsa da şefkatini hiçbir şekilde kaybetmiyor. Başta ona bakmak istemeyen kadın ise iyice onu sahipleniyor, benimsiyor, kendi kızı gibi seviyor. Ve cehennemde büyüyor olsa bile Diana gerçekten çok iyi bir şekilde yetişiyor. Peki bu Wonder Woman ile alakalı temelde değişen şeyler ne olacak? Kendisi cehennemde büyüdüğü için tabii ki birazcık daha büyücülükle haşır neşir, daha büyücü gibi bir şey olacak sanırım. Aydınlık gücün yerine tabii ki karanlık bir güç kullanacak. Ve şöyle bir mevzu da var. Zeus Amazonların tamamen tarihten silinmesini istiyor ya. Bu kadına Amazon demeyi yasaklıyor. Kadın Amazon kelimesini söyleyemiyor. Yani Diana büyüyene kadar nereden geldiğini anlayamıyor. Fakat belirli bir yaşa geldiğinde bir kelimeyi söylemek istediğini söylüyor ve onu söylüyor. Amazon. Yani kendi geldiği yeri kendi kendine buluyor gene bir şekilde. Ve bunu duyunca tabii ki çok fazla üzülüyor yani. Neden benim nereden geldiğimi sakladılar, neden böyle bir şey saklandı vesaire, gerçekten çok üzülüyor. Ve annesi anlatmaya başlıyor. Normalde Amazonlar dünyayı korumakla yükümlüymüş fakat bir noktada bunu bırakmışlar. Böyle olunca Zeus ise onların kökünü kazımış bildiğiniz. Tabii ki Diana'ya bebek olduğu için dokunmamışlar ve onu cehenneme bırakmışlar. Kimliğini unutacak bir şekilde. Ama ne olursa olsun Diana kendi kimliği yeniden buluyor ve Wonder Woman'a dönüşüyor. İşte o anda ortaya çıkıp dünyaya yapılan cehennem saldırısını durduruyor. Gerçekten son paneller çok etkili bir şekilde yazılmış. Diana'nın kendisine buluşu, cehennemde yetiştirildiği halde gene iyi kalpliliğiyle kendisine buluşu gerçekten harika yazılmış. Çok hoşuma gitti okurken. Hani ben burada bir çizgi roman anlatırken ister istemez özetlemelere takılıyor. Oradaki gibi güzel yansıtamıyorum. Çünkü o zaten yazılmış bir iştir. Benim yapmak istediğim şey de zaten çizgi romanı anlatmak değil, incelemek olduğu için oradaki duyguyu tamamen aktaramıyorum tabii ki. O yüzden sizin de okumanızı istiyorum. Çok hoş ya. Gerçekten bu Wonder Woman serisinin devamını heyecanla bekliyorum. Bu şekilde bebeler, görüşürüz. Baban yok.